Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Oyun oynayacağız tabii ki de. Hadi bastım. Biraz daha başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir baş bekleyelim. Tamam anne. Şimdi arkadaşlar ilk önce oynuyorum. Çay bardağı içeceğim. Şimdi aha başlıyoruz. Başlayalım arkadaşlar. Düşmanları öldürelim. Birazcık daha işimizi yapalım. Arkadaşlar. Şimdi ilk önce bir bakalım. Silah alacağım. Birazcık. Başlayalım arkadaşlar. Şimdi şöyle arkadaşlar selamünaleyküm diye bir şey. İlk önce biraz da başlarız. İlk önce arkadaşlar şimdi PUBG'de bir yeteneği göstereceğim. Başlayalım arkadaşlar.
Fall back to safe zone.
Şimdi birazdan geliriz. Arkadaşlar neyse.
Let's go. Good luck, mates.
Hadi başlıyoruz arkadaşlar.
Bring up voice chat.
Galiba
Hello.
Fall back to safe zone.
biraz
Bring up voice chat. Help!
çok merak ettim. Buraya bir gidelim arkadaşlar. Sizlerle birlikte.
I got supplies. Fall back to safe zone.
Form up on me.
Oh demedik. Neyse arkadaşlar birazdan başlıyoruz. Arkadaşlar uzaktan şimdi şöyle hatta geliyoruz. İlk önce bir haritaya bakalım. İşaretleyelim. Atlayalım. Kayıta başlayacağım arkadaşlar. Aa, kabul edeyim arkadaşlar. Çok merak ediyorum zaten.
One number.
Arkadaşlar şimdi 2 dakika işlerimiz var. Zaten adam öldürüyoruz. Çok şey yapmayacağız. Hadi taş listeye atayım. Bir yandan da çayımı içeyim. Öyle sesle duyursanız da onlar annemin sesleri. Geçiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biraz daha bitiyoruz. Silah bulduğumuzda hemen işimiz bitiyor. Aha düşüyoruz. Şimdi düşmanlar başka yere ama böyle değil tabii ki de.
Arkadaşlar başlıyoruz şimdi. Silah al, silah, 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 silah. Silah nerede ya abi? Abi silah bulacağım. Silah, silah, silah yazdım. Şarjım bitmeden. Camı kırayım şöyle. Ah camı kırdık. Şunu da kırayım. Hayır topla. Silah bulamadık ama neyse. Birazcık ilaç da işe yarıyor. Neyse arkadaşlar biraz da ben başlıyorum. Video çekiyorum şu anda. İlk önce bir bakayım yukarıda bir şey var. Çanta var yazdım. Büyük çanta var ya. Ne çok silah yok. Neyse yan bir şey olmaz arkadaşlar. Yandan da kırıldı. İlk önce bas. İlk önce şuraya bakayım. Lan ne oluyor? Ha, bir şey yok. Bir yana gideyim yolda birazcık silah alayım. Aç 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 aç. Topla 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 topla. Gerek yok. Arkadaşlar işimiz zaten bitiyor. En yukarıya çıksam bilmiyorum. İnerim aşağı. Başlıyoruz birazdan arkadaşlar. Şu eve bir gideyim. Bu evi çok merak ettim. Şu evde bir şey bulayım. Bitiyor zaten silah bulduğumda. Silah buluyorsun hemen git. Abi. Gidiyorum şöyle bir. Biraz sus. Bak çekiyor.
Bu kimin?
Arkadaşlar şimdi şuraya bir çatıya çıkayım. Arıyorum. Şeyimi şöyle sıkayım. Bu oldu.
Marked a location. Marked a location.